Horace Kardeşlerin Yemini, Jacques Louis David. Daha ilk bakışta konuyu hiç bilmesek bile oldukça dramatik bir sahneye tanıklık ettiğimizi söylemek mümkün. Fondaki mimari yapının kemerleri aracılığıyla üçe bölünmüş ve çerçevelenmiş bu sahnede solda anıtsal duruşlu, bacaklarını öne atmış üç adam dikkatimizi çekiyor. Tam ortada elinde bu genç adamlara ait olduğunu tahmin edebileceğimiz üç kılıcı tutan orta yaşlı bir adam var. Sağda ise ağlayan üzgün kadınlar. Peki bu dramatizmin sebebi ne olabilir? Resim konusunu Romalı tarihçi Titus Livius'un Ab Urbe Condita, yani şehrin kuruluşundan bu yana adlı eserinden alıyor. Roma ve Alba Longa şehirleri savaş halindeler. Sonunda her şehri temsilen en iyi 3 savaşçıyı karşı karşıya getirmeye karar verirler. Roma şehrinden Horace kardeşler, Alba Longa'dansa Kuryat kardeşler seçilirler. Resimde Horace kardeşleri savaşmaya gitmeden hemen önce Roma'ya bağlılık yemini ederken görüyoruz. Ortada kılıçları tutan figürse kardeşlerin babalarından başkası değil. Resmin sol tarafındaki anıtsallığın aksine sağ tarafa hüznün egemen olduğunu söyleyebiliriz. Ağlayan kadınlardan biri Camilla, Horace'ların kız kardeşi. Aynı zamanda Kuryatlardan birinin nişanlısı. Savaşın sonunda ne olursa olsun sevdiği birini kaybedecek. Diğeri ise Kuryatların kız kardeşi, Horace kardeşlerden birinin nişanlısı. Onun da durumu Camilla'dan farklı değil. Savaşın sonunda Horace kardeşlerden yalnızca biri hayatta kalır, Kuryatlar yenilir. Zafer Roma şehrinindir. Bu devasa tablo 1789 Fransız Devrimi'nden 5 sene önce yapılmış olmasına rağmen devrimcilerin Fransa Cumhuriyeti'ne bağlılığının en bilinen sembollerinden biri haline gelmişti. Romalılar için kahramanlık ve devlete bağlılık ne kadar önemliyse, Fransız devrimciler için de o derece önemliydi. Devrimciler kendilerini bu Romalı kahramanların yerine koyuyor, onların takipçisi olarak görüyorlardı. Resmin popülaritesinin kaynağı da tam olarak buydu. Bu sayede David, döneminin en önemli ressamlarından biri haline gelmiş, kendi ekolünü devam ettiren pek çok ressam yetiştirmişti.